Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Cumhuriyet 2 Kreşi'nden Merve Öğretmen. Bugünkü dersimize zinde başlamak ister misiniz? Cevabınız evetse hadi başlayalım o zaman. Benim yaptığım hareketleri tekrar edebilirsiniz. İlk önce burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Harikasınız. Şimdi kollarımızı yukarı kaldırıyoruz. Aç kapa hareketleri yapıyoruz. Aç kapa, aç kapa, aç kapa, aç kapa. Şimdi kollarımızı öne uzatıyoruz. Yine aynı hareketi yapıyoruz. Aç kapa, aç kapa, aç kapa. Aferin size. Şimdi boynumuzu yavaşça öne ve arkaya yapıyoruz. Öne, arkaya, öne, arkaya, öne, arkaya. Aferin. Şimdi sağ ve sol yapacağız. Yavaş yapıyoruz. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Evet, hepimiz şu an çok zinde olduk. O zaman dersimize başlayabiliriz. Çocuklar, arkadaşlarımızı seviyoruz değil mi? Evet, dediğinizi duyuyorum. Okulumuzda, sınıfımızda bizim bir sürü arkadaşlarımız var. Onlarla oyunlar oynuyoruz, boyamalar yapıyoruz, ders yapıyoruz. Eğer arkadaşlarımız olmasaydı canımız sıkılabilirdi ve sevdiğimiz oyuncakları paylaşacak kimsemiz olmayabilirdi. O yüzden arkadaşlarımızın olması çok güzel bir şey. Onlarla oyuncaklarımızı, her şeyimizi paylaşmak çok keyifli bence. Parkta bile birlikte oynayabiliyoruz. Bir sürü arkadaşımızın olması çok güzel değil mi? Evet. Şimdi sizinle Arkadaşım adlı bir parmak oyunu oynayacağız. Herkes ellerini benim gibi kaldırsın bakalım. Evet, başlıyoruz. Ben büyüdüm ve okula gidiyorum. Okulda bir arkadaşım oldu. Okulda iki arkadaşım oldu. Okulda üç arkadaşım oldu. Okulda dört arkadaşım oldu. Okulda beş arkadaşım oldu. Benim bir sürü arkadaşım oldu. Aferin size. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz çocuklar. Evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.